Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde tüy desenli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine güzel yeni bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine 1098 numaralı videoda bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak 383 numara yeşil ip kullandım. İçindeki renklere göre de diğer iplerimi hazırladım. Altın Başak marka 672 numara böyle bir canlı sarı var elimde. Yanında Altın Başak 85 numara mor kullanacağım. Bu içindeki mor tonunda. Bir de böyle tarçın tonları, açıklı koyulu tarçın tonları var. 639 numara yine Altın Başak marka ipim var onun içinde. Tığım 22 numara. Dilerseniz 20 veya 21 numara da kullanabilirsiniz. Ben bugün 22 kullanacağım. Hemen beraber oyamızın yapımına başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim şöyle tığ battıdan ipimi tutturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Sadece bir tane boşluk yapacağım arada. Dilerseniz sık olmuş diyenler birkaç tane de yapabilir. Üstüne bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğim yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olsa yeter. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar. Üstüne 1, 2, 3 defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1, 2, 3. tığ battının altından girdim. İkisini boş bıraktık. Üçüncüden girdik. İkişer ikişer çıktık. Şöyle trabzanı oldukça uzun bir üçgenimiz oldu. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Şimdi bir defa doladım, trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. İkinci trabzanım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzanım. 3 tane yan yana trabzanımı yaptım. Şimdi burada 2 defa doluyorum. Yine bu trabzanımızın önünden girdik. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şöyle uzun bir yanında trabzan oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı trabzanın önünden kirpiğimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. 3 tane buraya kirpik yapmış olduk. Şimdi trabzanımız sanki diğer taraftaymış gibi görünüyor. 8 olacak toplamda. Bunu birinci olarak düşünüyorum. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. İkinci. Üçüncü. 4, 5, 6, 7, 8. Daha doldursak devam etsek devam edebiliriz ama şu anda bizim için bu kadar yeterli. Şöyle çekip düzeltiyorum. Hemen yanındaki bir sonraki tığ battının ucunun altından sık iğne ile trabzanlarımın diğer ucunu tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şöyle oldu. Burada 3 zincirimizle hemen yanındaki tığ battının altından tutturuyoruz. Yanına üstüne bir tane zincir çekip küçük bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimiz küçük olsun. Üstüne 3 kez doladım. Tığ battıda 1, 2, 3. tığ battının altından girdim. İkişer ikişer 4 kere de çıkıyorum. Üstüne 2 zincir çektim. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. Birinci trabzanım, ikinci, üçüncü. 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Buraya 8 tane trabzan daha yapacağım. 4 oldu şu anda benimki. 5 oldu. 6, 7, 8. Dediğim gibi sonuna kadar doldurabilir miyiz diye düşünmeyin. Şöyle çekip yerleştiriyoruz. Bir sonraki tığ battının altından da tutturuyoruz sık iğne ile. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Hemen birazcık ip saralım. Yeniden ara çimen yapacağız. Bir tane ara çimen, bir tane çiçek yuvası, şöyle göstereyim. Çimenimizden tekrar yapacağız. Bir tane zincir çekerek başlıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. 3 kez tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. 1, 2, üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 4 kere de çıktım. Üstüne 2 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıkıyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü. 3 tane yaptıktan sonra 2 defa doluyorum. Geldik aynı yere. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bu uzun trabzanımı yuva gibi kullanıyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden 5 zincir çektim. Yeniden aynı yere. Yine 5 zincir çektim. Yine aynı yere tutturdum. Böylece trabzanım karşı tarafa geçmiş gibi göründü. Bir defa doluyorum. 8 olması gerekiyor burası. Üstüne 7 tane daha yapacağım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8. Şöyle çekip düzelttim ve yanındaki tığ battıdan tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Bu şekilde çimenimi örüp hazırlıyorum. Bir boş bir böyle çiçekli yapıyoruz. Şimdi birazdan üst kısmı için buranın süslemesiyle devam edelim birlikte. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde bu çimeni örerek yazmamızın kenarını bir sıra dolanıyoruz. Şimdi çiçeklerimizin yapımına geçelim. Çiçekleri biraz yazmamın deseniyle uyumlu. Hemen başlayalım. Sarı ipimle başlıyorum. Anlattığım şekilde yaparsanız aynı görüntüye ulaşırsınız. Siz de ilmeğimi oluşturdum. Şurada şimdi çiçek yuvalarımız, çimenimiz var. Çiçek yuvamızın 3 zincir çekerek bıraktığımız boşluğundan sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirime biraz daha netleştirelim, daha güzel fark edin. 10 zincirime tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum, tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden şöyle 4 oldu ilmeğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane bu şekilde ilmeğimi attım. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Kendi yuvasına tekrar geldim. Sık iğne ile tutturdum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Şöyle tam fıstığımızı yarılıyor arkadaşlar 8 zincir çektiğimizde. 8 zincirimle ters yönde fıstığımızın ortasından ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yerden tutturdum. Şurada küçük bir halka kaldı. Yeniden 8 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yeniden şöyle yeşil yuvamızdan ipimi buraya sabitliyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta bir defa doluyorum. Hepsini birden çıktım. Bir defa doluyorum. Hepsini birden çıktım. 2. Bir doladım. Hepsini birden çıktım. 3. Bir doladım. 4. Bir doladım. 5. Bir doladım. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptık. Sonra şuradaki 5 zincirli yuvamdan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Kenar kısmı böyle olacak. Burada arkadaşlar tekrar aynı yuvadan girdim. İkinci ilmeğimi çıkardım. Tekrar üçüncü, dördüncü, beşinci, 5 tane ilmeğimi çıkardım. 5 ilmek de ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yanımızdaki yuvadan kirpiğimi tutturdum. İkinci, şöyle tekrar yapalım. İpimin katı açıldı. İkinci yuvadan tekrar ilmeğimi çıkardım. Tığımda 2 ilmek oldu. Yanındaki yuvadan üçüncü ilmek. Son yuvamız biraz kapalı duruyor ama yine de oradan da ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde yaptık. Üstüne 2 2 geriye doğru aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. Yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir sonraki yuvadan ilmeğimi çıkardım. İkisini birden topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Şimdi dönüşe geçtik. Uç noktada 2 tane kirpik olacak. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim. 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim. Üstüne 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. En son şuradaki 5 zincir çekerek bıraktığımız yuvamızdan da sık iğne ile ipimizi tutturuyoruz. Burada yandaki yuvamıza sık iğne ile girdik yine. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. 1, 2, bir kez doluyorum. Hepsini birden çıkıyorum. 3. Biraz ip saralım. Bir kez doladım. Hepsini birden çıktım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptık. Önce kendi sarı zincirin altından bir tane sık iğne yaptım. Bir tane de yeşil yuvadan girip sık iğnemi yaptım. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi kesiyorum burada. Örneğim şöyle oldu arkadaşlar. Uç kısmını da göstereyim size. Bu şekilde yaptık. Şimdi ben diğerlerini de yapacağım. Özellikle şöyle şu taraftan bakıldığında daha güzel görünen bir örnek oluyor. Hemen diğerlerini de tamamlayıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Anlattığım gibi yaparsanız zaten aynısı olacaktır. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.